Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Ee, şimdi biz bir hastalığa yakalandık, şeker olduk. Tip iki diyabetiz. Ee, kanımızı nasıl ölçeceğiz? Ondan sonra elimizi deldiğimiz kalemin ucunu nasıl değiştireceğiz? Kalem ucunu nasıl ayarlayacağız? Ee, bunu size göstermek istiyorum. Çünkü biz bayağı bir zorlandık. Nasıl yapacağımızı bilemedik. İşte e, eczacının gösterdiği şekilde yapmaya çalıştık ama yine de insan şey yapıyor. Bir önünde bir örnek olsun istiyor. Ee, şimdi şu kalemimiz, kalemimiz e, arkadan çektiğimiz zaman takılıyor. Şu uca bastığımız zaman atıyor. Uc, e, ufak bir batışla parmağımızı deliyoruz arkadaşlar. Bunu şu gri yerden tutup çevirdiğiniz zaman üç gözüküyorsa dört, beş diye değişiyor. Bu insanın derisinin kalınlığına göre, mesela bazı arkadaşların, bazı kardeşlerimizin eli nasıl oluyor. O yüzden e, değiştirilebiliyor uç delmediği zamanlarda. Ama standart olarak dört, dörtte kalması lazım. E, daha sonra evet, e, daha sonra bunun içinde şu mavi iğnelerden var arkadaşlar. Bu iğnenin ucunu nasıl değiştireceğiz? Elinizi ağrıtmaya başladığı zaman bu iğneyi değiştirmeniz gerekiyor. E, bu Viva chek marka şeker ölçme cihazının yanında veren, verilen kalem bu. Gördüğünüz gibi şurada bir ok işareti var zaten. Bunu tutup sağa doğru hafif çevirdiğiniz zaman ucu çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bunu da şu plastikten tutacaksınız. Sağ çıkmasın, kopmasın diye. Çektiğiniz zaman gördüğünüz gibi sizin için ucunu da değiştireceğim şimdi ben. Evet, ucun, ucunu da değiştireceğiz. Elimizi de hafif ağrıtmaya başladı. Hem de siz de öğrenin diye. Gördüğünüz üzere bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle diğer şeker ilaçlarının, şeker ölçme cihazlarının içinde de bu şekilde çıkacak bu uçlar. Ee, şu mavi plastiğin içinde sivri olduğu için bir kapak gibi bir şey yapmışlar. Bunu hafif sağa veya sola döndürerek hafif bir şekilde çıkartıyoruz. Sivri bir uç çıkıyor. Zaten e, cihazda zaten sadece bir tane geçecek yer var. Gördüğünüz üzere. Şurası ayrık yapılmış. İçeriye doğru bastırdığınız zaman fazla güç uygulamanıza da gerek yok. Hafif bastırın. Cihaz yerine oturuyor. Daha sonra zaten şu görmüş olduğunuz tırnak. Bunun da içinde tırnağı var. Buradan geçirip hafif sola yapacaksınız. Gördüğünüz üzere oturacak. Göstereyim size. Hafif sağ yapıyoruz. Çıt dedi, oturdu. Gördüğünüz gibi dörtte. Ben şekerimi ölçeceğim. Size de göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bunu çekiyoruz. Bu çıt sesini duyacağız bunu. Bu gerilecek. Daha sonra e, görmüş olduğunuz gibi şeker ölçme çubuklarımız var.
Şu şekil. Bu, bu e, zaten gösteriyor. Okları da var. Bu makineye gelecek arkadaşlar. Şu ince tarafa da kanımızla e, kanımızı verip şekerimizi ölçtüreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi makine kapalı durur. Bu cihazı içeri doğru tam itelediğimiz zaman makine otomatikman açılır ve şuradaki işaretlerde der ki kanınızı damlatın. Bunu bırakıyoruz daha sonra. Çektik. Parmağımıza dayadık tam bir şekilde. Bastık düğmeye. Bakın kan çıktı hemen. Bu ilk kanı siliyoruz ilk önce. Daha sonra tekrar kanımızı bastırıyoruz. Hafif aşağı gelecek şekilde kanımız geldi. Bu dit sesini duyduktan sonra elinizi çekseniz yeterli zaten. Şekerimizi ölçtü yüz on üç. Ee, fazla şekerimiz yokmuş çok şükür. Fazla çıkmamış. İlaçlarımızı kullandığımız için. Ee, size kapatırsak tekrar anlatayım nasıl yapılacağını. Hatta bir tane daha veririm. Hiç sıkıntı değil. Görmüş olduğunuz üzere ok işaretli taraf makineye gelecek. En önemli yer bu zaten. Makineye gelecek. Daha sonra makine açıldıktan sonra size şurada kan ver işareti çıkacak. Yanıp sönüyor alt köşede. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama zaten cihazı kullananlar görür. Alt yanıp sönen işaret çıkacak. Çekiyoruz. Çektikten sonra parmağımıza tam olarak dayıyoruz. Basıyoruz. Bastıktan sonra kanımızı çıkartıyoruz. Siliyoruz arkadaşlar ilk kanı. Çünkü üstünde başka bir şey de olabilir. Tekrar basıyoruz. Cihaz hafif aşağı gelecek şekilde kan damlasını değdiriyoruz. Zaten bir ötme sesi geliyor dit diye, daha sonra ölçüyor. Görmüş olduğunuz gibi şekerimiz yüz on üç. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, inşallah hepiniz sağlıklı günlerde, sağlıklı günlere kavuşursunuz diyeyim. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Yardımcı olduysak ne mutlu bize.